Marmaris Lions Kulübü'nün eğitime destek amacıyla bu yıl yirmi ikincisini düzenlediği Altın Zar Tavla Turnuvası sona erdi. yirmi iki Ekim Salı günü başlayan turnuva dört gün sürdü. beş yüz on iki kişinin katılımıyla gerçekleşen turnuvada yüz elli sekizi bay, on ikisi bayan olmak üzere yüz yetmiş kişi mücadele etti. yirmi altı Ekim günü sona eren turnuvanın akşamında yarışın yapıldığı otelde gala yemeği düzenlendi. Yemeğe Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar, Armutalan Belediye Başkanı Muhammed Ünlü ve çok sayıda davetli katıldı. Altın Zar Tavla Turnuvası'nın Lions Kulübü için çok farklı bir anlamı olduğunu ifade eden Marmaris Lions Kulübü iki bin on üç iki bin on dört dönem Başkanı Gökhan Yıldırım, burslu öğrenci sayısını arttırmak için önümüzdeki yıllarda turnuvaya daha fazla özen göstereceklerini söyledi.
Bölgemizdeki insanlardan, sivil toplum örgütlerinden bu konuda birazcık daha destek isteyeceğiz. Tabii ki önümüzdeki tavla turnuvasında başkanımdan bu konuda daha fazla destek isteyeceğiz. Muhammed Başkanımla da bu konuyu konuştuk. Burslu öğrencilerimizin sayısını iki katına çıkartmayı düşünüyoruz. Bu konuda yardımlarınızı istiyoruz.
Yıldırım'ın konuşmasının ardından ödül törenine geçildi. Geçen yıl turnuvayı birinci olarak tamamlayan Orhan İpek bu senede şampiyonluğu kimseye kaptırmadı. İpek'e ödülünü Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar takdim etti. Şampiyon olan İpek'le mücadelesini kaybeden ve dolayısıyla turnuvada ikinci olan Dursun Tosun'a ise ödülünü Armutalan Belediye Başkanı Muhammed Ünlü verdi.
Eğitimle ilgili hassasiyetini ortaya koyan birer cumhuriyet evladı olarak eğitimin ne kadar kritik bir aşamada olduğunu gözleyen, izleyen bizler, sizler ve diğer binlerce dostumuzun bu konuya daha çok hassasiyetle yaklaşması gerektiğinin önemini bir kere daha vurgulamak istiyorum.
Turnuvanın birincisi ve ikincisi dışında dereceye giren ilk sekiz kişiye de Lions Kulübü üyeleri tarafından plaketleri takdim edildi. Gecenin sonunda Altın Zar Tavla Turnuvası'na sponsor olan basın kuruluşlarına da teşekkür plaketi takdim edildi.
Sana buradayız. Sağ ol. Bir saniye. Geliyorum arkadaşlar.
Buradayız abi.